Merhabalar değerli izleyicilerimiz, ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için İstanbul Türkçam Fuarı'ndan ve yine sektörümüzün lider ve öncü bir markasından TİO Lojistik'ten sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda firmamızın kurucu ortaklarından Sayın Muhammed Çil bulunmakta. Bakalım bizlere sektör ve hizmetlerine istinaden neler aktarıyor olacaklar. Lütfen bizden ayrılmayın diyoruz ve müsaadenizle röportajımıza geçiş yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Öncelikli olarak Muhammed Bey, programımıza hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız? Siz de hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Şu anda burada fuar alanımızda katılımcı olarak yerinizi almış bulunmaktasınız. Ve tabii ki TİO Lojistik bünyesinde genel olarak vermiş olduğunuz hizmet ve çalışmalarınızı bizler sizlerden öğrenebilir miyiz efendim?
Tabii ki biz uluslararası taşımacılık yapan bir tank operatörü ve lojistik firmasıyız. Ana iştigal alanımız tehlikeli madde ve kimyasal taşımak, likit taşımak üstüne kurulu bir şirketiz. Dünyanın bütün limanlarından deniz yolu taşımalar yapıyoruz. Aynı zamanda demir yolu ve karayolu taşımalar yapıyoruz. İştigal alanımız tehlikeli madde ve kimyasal taşımacılığı.
Peki efendim, tabii ki böyle güzel bir marka, güzel duayen bir sektörün markası ve ismi, şirketi, firmasısınız. TİO Lojistik olarak ileriye dönük hedef ve projelerinizin olduğuna da ben inanıyorum Muhammed Bey. İleriye dönük hedef ve projeleriniz nelerdir efendim?
Biz 2024 yılını gayet verimli kapattık. 2025 yılında da büyümelerimiz devam edecek. Tank yatırımlarına devam edeceğiz. Spesifik olarak işimizle ilgili bazı alanlarda depo yatırımlarımız olacak. İşimizi büyütmekle ilgili yatırımlarımız devam edecek.
Bizler de umut ediyoruz hem iç hem dış piyasada en iyi yerlere gelirsiniz diyorum Muhammed Bey ve çok özel bir soruyla da programıma devam etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki lojistik sektöründe yalnız değilsiniz. Sizler gibi aynı işi icra eden iş ortaklarınız, kısacası rakipleriniz mevcut. Sizleri tabii ki TİO Lojistik olarak diğer markalarımızdan farklı ve ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğinizi ben sizlerden öğrenmek istiyorum.
Şüphesiz ki evet, rekabet var. Rekabetin olduğu yerde de iyi hizmet var, kaliteli hizmet var. Diğer meslektaşlarımız da konularında son derece uzmanlar. Dünya artık başka bir yere geldi, ticaret de başka bir yere doğru gidiyor. Biz bu rekabetten daha iyi bir kaliteli hizmet nasıl çıkar o tarafa bakıyoruz. Bizi ayrı kılan şey, biz biraz daha terzi usulüyle çalışıyoruz. Daha niş bir hizmet sunarak bunları daha geliştirerek hareket ediyoruz. Dolayısıyla biz ürüne veya taşıma modeline uygun çözümler geliştirerek lojistik hizmetleri sunuyoruz.
Evet efendim, şu anda Türkçam Fuarı'ndasınız ve katılımcı olarak yerinizi almış bulunmaktasınız Muhammed Bey. Fuar konsepti hakkındaki genel duygu ve düşüncelerinizi, görüşlerinizi sizden öğrenebilir miyiz?
Elbette ki 10.sü düzenleniyor Türkçem'in. Uzun yıllardır devam eden bir fuar. Bizim de yakından takip ettiğimiz, haliyle tehlikeli madde taşıdığımız için, kimyasal taşıdığımız için de ağırlıklı müşterilerimizin de katıldığı bir fuar. Bu fuarda yer almaktan mutluyuz. Beklenenden de fazla bir ilgi alıyoruz. Yoğun bir katılım durumu söz konusu. Bu anlamda da bu fuarda yer almaktan son derece mutluyuz.
Muhammed Bey, bizlere vermiş olduğunuz değerli bilgilerden ötürü sizlere öncelikli olarak kendim ve kanalım adına çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim. Daha nice uzun, sağlıklı, bol kazançlı güzel seneler sizlerle olsun diyorum. Tekrardan programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. İyi ki varsınız.
Ben de sizlere teşekkür ederim bizi ağırladığınız için programınızda. Ayağınıza sağlık. Nice fuarlarda görüşmek üzere.
İnşallah diyoruz efendim. Çok mersi. Evet değerli izleyicilerimiz, bugün de sizler için İstanbul Türk Cam Fuarı'ndan ve yine sektörün lider ve öncü bir markasından TİO Lojistik'ten sizlere seslendik. Bizler sektörler arası yolculuğumuza buradan devam ederken lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın diyoruz efendim. Şimdilik hepiniz esen kalın.